Merhaba arkadaşlar, artık bilgisayardan da video çekmeyi düşünüyorum. Şöyle gösterebilirim. Bir dakika. Şimdi kamerayı açıp göstereceğim. Şimdi hemen nerede kamera? Görüyorsunuz arkadaşlar. Ama kötü bir haberim var ne yazık ki. Buradan çektiğim videolarda ses olmayacak. Bu aldığım adi kulaklığın mikrofonu çalışmıyor çünkü. O yüzden bunu kullanmayacağım. Belki başka bir zaman daha denerim. Belki bunun uygulamada da sorun olabilir, bilmiyorum. Yani artık buradan da videolar çekeceğim. Öyle bunu söylemek istedim. Hatta size nasıl ses gelmediğini göstereyim. Yani konuşsam da bizim tabi yani özel bir mikrofon falan almam gerekecek büyük ihtimalle yani. Öyle işte. Ben niye öyle bir şey böyle konuşmadan olacak ne yazık ki şimdi söyleyeceklerimin hepsi. Balance DD6 oyun 34 lira, BTD Battles, bunu sizlerle oynayabiliriz. Ücretsiz. Happy Wheels oynayacağız. BlueStacks'ten istediğiniz oyunları indirebilirim. Minecraft P, Brawl Stars. Belki böyle boyama, komik şeyler izleriz. Böyle değişik değişik şeyler yaparız işte öyle. Ses gelmiyor ya. Sıkıntılı. Öyle. Neyse. Artık oradan da video çekeceğim. Aa, dur bekle. Kanalın ismini söylemeden nereye gidiyorum ben ya? Kanalın ismini söylemeden ne yapıyorum ben ya? Kanalın ismini ben de bilmiyorum. O yüzden bakmam lazım. Hemen YouTube'u açalım. Ben bilmiyorum çünkü. İlk defa buradan video çekeceğim. Mesela. Şuraya bir yazayım. Tamamdır, yazdım. Bu değil ya, bu değil ya. İsim değiştiriliyor. Heh, burada tamam çıktı. Biraz önce hata olmuş kanalınız diye çıktı, tamam. Başlamak için bir video yükle falan. Hı, tamam.
Şöyle ablamın e-posta hesabından yapacağım için. Şimdi bunun ismini değiştirmem gerekecek. Şunu kanalınızı özelleştirin. Tıklayamadım. Hemen şuradan. Bunu değiştireceğiz bunu. Nasıl değiştireceğim ben ismi? Ve sil bu. Ya. Kanalı özelleştir. Ama resmi ekleyebiliyoruz valla. Ana sayfa işte. Hemen şuradan bir geleyim ben. Bakalım bu neymiş. Bir sürü değişik değişik şey var ya. Hiçbir şey de anlamadım zaten. Hayda. Hemen gelelim. Dın dın. Ben video atmış mıyım hiç ya? Yok. Ha, bunu atacakmışım. Hiç gerek yok. Sil bunu. Sil. Tamamen sil. Neyse ben böyle uğraşacağım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.